Pendik Kitap Fuarı bu yıl dokuzuncu kez kapılarını açtı. Sosyolog ve yazar doçent doktor Fatma Nur Altun da fuara katıldı. Son kitabı Aşk Bitti Yapı Paydos hakkında okurlarıyla söyleşi yaptı. Fuar altı Ekim'e kadar ziyaret edilebilecek.
Romanlar, hikayeler, test kitapları. Okurun ihtiyacına göre onlarca türde kitap İstanbul Pendik'te kitapseverlerle buluştu.
Bu kitap fuarları çok güzel, çok hoşuma gitti. Geçen sene geldiğim, ben en çok gelişim kitaplarını seviyorum. Dini kitapları seviyorum. Roman da seviyorum ama en çok gelişen kitap, gelişim kitaplarını daha çok seviyorum.
Biz aslında her şeye bakabiliyoruz. Çocukların e, soru bankası istediler. Diğeri futbol kitabı istedi.
Fuar minik okuyucuların da beğenisini kazandı.
Çok güzeldi, böyle bilim, bilimle ilgili kitaplar çok güzeldi. İlgimi çeken bir sürü şeyler vardı. Eski madeni paralar, bir sürü güzel kitaplar vardı, posterler vardı.
Babamla geldim. Ya evde kitaplarım var. Kitap okumayı severim. Beğendiğim kitapları almak istiyorum.
Nasıl kitaplardan hoşlanıyorsun?
Çizgi roman tarzı.
Okumayı öğrendin mi?
Evet.
Peki nasıl kitapları seviyorsun?
Ee, Hacivat'la Keloğlan.
Bu yıl dokuzuncusu düzenlenen fuarda yazarlar ve kitapseverler de buluştu. Sosyolog yazar doçent doktor Fatma Nur Altun okurlarıyla son kitabı Aşk Bitti Yapı Paydos hakkında söyleşi yaptı.
Kitap fuarları e, hakikaten çok önemli mecralar. Yani hem okuyucuyla yazarı doğrudan doğruya bir araya getiren, orada okuyucudan e, yazarın e, doğrudan doğruya e, tepkisini e, alabildiği ve ölçebildiği mekanlar olması açısından yazarlar açısından çok kıymetli.
Fuarda bu yıl yetmiş yayın evi yer alacak. Etkinlik kapsamında kitap mezatları ve söyleşiler yapılacak. Fuar altı Ekim'e kadar ziyaret edilebilecek.